Amatör futbolcuyum, fitness eğitmeniyim ve pilates eğitmeniyim. yedi yaşında başladım. İlk futbolla başladım, spor okullarıyla başladım. Hayatımda e, en çok istediğim şey profesyonel futbolcu olmaktı. Başaramadım ama ikinci hayalimi gerçekleştirdim. Şu an eğitmenlik yapıyorum. Amaç sadece eğlenmek, bir de kendimi ne kadar zorlayabilirim. Çünkü stüdyo çok kısıtlı bir yer. Ağırlık indirip kaldırıyorsunuz veya pilatesde hareketleri esneyip e, vücudunuzu gerdiriyorsunuz. Ama şu an yapacağımız parkurda bunların hepsi var. Ne kadar dayanıklıyım, ne kadar güçlüyüm ve ne kadar hızlıyım onu görmek istiyorum.
Yılmaz. Başla.
Yılmaz Gönüler başladı ve beş adımı çok hızlı bir şekilde geçmeyi başarıyor şu anda.
Yılmaz gerçekten çok hızlı Fikret. Yani belli, hızlı olduğu belli. Tazı gibi resmen.
Az önce V T R'de izledin. Karın kasları çok kuvvetli. Burada karın kaslarının önemi biliyorsun ki oldukça fazla.
İşte bu ip çok önemli. Bu ip çok önemli.
Yapıştı. Tarantula gibi.
Bravo, bravo, bravo.
Harika gidiyor şu ana kadar. Perdeye geldi. En zoru bu. Ayaklarının suya temas etmemesi gerekiyor. Lambalara yapıştı sevgili Murat Özer'e.
Çok çevik, çok çevik. Bu çevikliğini en iyi şekilde değerlendiriyor şu ana kadar.
Kol kasları da oldukça iyi.
Haydi bırakma, haydi bırakma.
Bırakmayacak, büyük ihtimalle başaracak bunu da. Tam da olacak iş değil.
Oo! Ah, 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 ah.
Olacak iş değil. Herkes üzgün. Sevgili Murat Özer'e karın kasları güçlü, kolları güçlü ama bu yarışma o kadar zor bir yarışma ki başaramadı. Suyu boyladı Yılmaz Gönüller. Burada işte o ampulleri tutarken biraz daha sıkı yapışması gerekiyordu.
Kaydı, kaydı.
Suyu boyladı Yılmaz.
Suyu boyladı. Yılmaz uzun süre çölde kalmış biri gibi suya susamış.
Evet değerli izleyenler, şu anda Yılmaz'ı izliyorsunuz. İlk etapta beş adımda. Her zaman söylüyoruz. Kurallar çok net. Vücutlarının herhangi bir parçasının zeminle temas etmemesi gerekiyor. Gerek sert gerek de ıslak zeminle. Su dolu havuzlar var bazı etapların altında. Ve şu anda çark etabını geçtim. Örümcek ağ etabının başında halatla karşıya güzel bir geçiş yaptı. Ve hatta on numara geçti diyebiliriz. Çünkü örümcek ağının sonuna kadar gelebildiği güzel bir salınımdı bu. Tebrikler. Perde etabındayız. Çok emin gidiyor. Çok iyi gidiyor. İlk topuzu kavradı bile. Zincirleri tutuyor. Evet, bu mümkün. Bu mümkün. Önemli olan yere düşmemesi derken hadi, hadi yapma. Hakikaten onun kadar ben de üzüldüm. Çok iyi gelmişti buralara. Ama maalesef o da parkuru tamamlayamadı. Çok aceleci davrandı.
Evet bak Jess aşağıdan yakalayınca örümcek halatı, örümceği ne kadar güzel yakalıyor. Ama burada da telaşlı ve çok aceleci davrandı. Yavaş yavaş tutup salınım alıp geçebilirdi. Veda etti. Geçmiş olsun.
Yılmaz, benim bugüne kadar gördüğüm en acı veda diyebilirim parkura. Sen neler söyleyeceksin?
Ah,
Gerçekten son anda veda ettin.
elim kaydı ama bahane üretmeye gerek yok, başaramadık. Ah, bu kadar.
Daha iyisi keşke olsaydı diyelim. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.